Ben Ender Oyuncu yan yanımda değil. Ben onun yanındayım şu anda.
Arkadaşlar bugün size S C P kırk dokuzun mallığını gösteriyoruz.
<laughs>
Normalde S C P'den başka video gelmeyecekti. Bu arada üzgünüm ama ben tek video yapacağımı düşüneceğim için oyuna devam ettim oynamaya. <laughs> Sizsiz. Ve şu an kırk dokuzun olduğu yere kadar geldim, yani veba doktorunu. Şimdi size
Oğlum o kırk dokuz mal.
şimdi size onun mallığını göstereceğim. Bak. Gel. Bak bak.
S C P'deki en sevdiğim karakter olabilir ama mal.
Bak. Nereye gid?
Geri dönüyor lan.
Nereye gidiyor? Bak ben buradayım. Tut beni. Lan!
<laughs> Geliyor. Az önce şurada bakta kalmıştı, bir anda baktan çıktı. Bakın arkadaşlar kaçıyor.
Gel lan buraya. <laughs> Lan! <laughs> Tut beni gel. El sıkışmak istiyor. Kardeşim.
<laughs> Oğlum bu ne yapıyor lan? Arkada sıfır doksan altı var ama dikkat.
Hoş! Hoş! Hoş!
<laughs> Oğlum biz kovalıyoruz resmen kırk dokuz lan.
<laughs> Kanka dur ya. Gel.
Hoş.
Hoş!
Oğlum çok iyi değil mi lan?
Gel. Oğlum kanlı lan eli. Şimdi bak. Yürü git. Ha kanka bu videonun ismi kırk dokuz nasıl çağrılır ve nasıl dayak <laughs> nasıl götürülür. Kanka sıfır kırk dokuz köpek komutları veriyorum. Otur, otur, otur.
<laughs> Oğlum bir ileri bir geri gidiyor bu.
Evet, bilgisayar teknolojisi çok iyi. Bak, şu an teknolojinin ne kadar geliştiğini izliyorsun.
Şu an telefon teknolojisi.
Gel lan.
<laughs> Oğlum geri gidip gidip duruyor.
Oğlum sanırım bu, burası onun çizgisi. Buradan sonrasını kabul etmiyor. Diyor ki hayır.
Az önce şuraya gelmişti.
Gel lan.
<laughs> Ve böyle ölür.
İmdat. Dur bir dakika. Bir daha, bir daha girdiğimde acaba ne olacak?
Oğlum keşke bakta kalsaydı ya. Ne güzel araştıracaktık biz onu.
Evet, normalde bug'daydı da Burak bug'ına bug yaparak <laughs> bug'dan çıkardı.
Hayır, öylesine bakıyordum, araştırma yapıyordum. Bir anda <laughs> hareket etti.
Oğlum ne yaptın? İçine mi girdin? <laughs>
Ama şaşı bu arada veba doktoru.
Evet, şaşı.
İki gözü burnuna doğru kayıyor.
Oğlum.
Şarj aleti Mehmet.
Kaçıyor! Gel lan buraya!
Şarj aleti Mehmet.
Kanka ben dokunursam o bana dokunmazsa.
<laughs> O da iyiymiş.
Kaçıyor. Dur lan makinemde bakayım. Hmm. Aa gel doksan altıyı da göstereyim bu videoda. Gel. Lan dur bir dakika, hayır. Kanka dur.
Veba doktorundan kurtulursak.
Hoş! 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 Hoş!
<laughs> Gitmiyor.
Lan! Nereye gidiyorsun gerizekalı?
<laughs>
Ben buradayım.
Oğlum.
Lan bana bakıyor bu.
Kanka bence bu bizi öldürmek istemiyor ama öldürmek gerekli.
<laughs> Yoldan geçerken bir kafasını koparayım şu.
Yoldan geçerken bir zombi yapayım. Ama telefonda zombi yapmıyor.
Aynen ya. Telefonda zombi yapmıyor. Bu olayı hiç sevmedim.
Ben de seni sevmedim. <laughs> Bu arada ben sıfır otuz beşi gördüm. Kendisi tipsiz.
Bu arada arkadaşlar Mehmet'in yeni telefonu hayırlı uğurlu olsun.
Evet, yine telefonum olmasa S C P video. Bak yine kaçıyor.
Videosu çekemezdi.
Gel lan buraya. Ben dokunursam ne olur lan? Kanka ben dokununca öldüm.
Hiçbir şey olmuyor.
Aa doksan altı.
Baktın mı lan ona?
Sen geliyorsan ben de gelirim.
Anıl video çekiyoruz, git buradan.
Aa, videonun içine edeyim.
Aferin.
Ne biçim konuşuyor lan bu çocuk? Bu çocuk kim yetiştiriyor?
Siz giriyorsanız biz de gireriz.
Tamam girin, bir şey demiyoruz. Yeter ki videoyu bozmayın.
Su içeriz.
Tamam ya.
Videoyu bozuyoruz, videoyu bozuyoruz, videoyu bozuyoruz.
Cips vermem bakın size.
Ya.
İçine edelim.
Tamam çık.
Çıkın.
Ya. Arkadaşlar teknik aksaklıklardan dolayı geri döndük. Ee,
Evet, kardeşlerimiz odaya bastı ve bizi üç tane nükleer bomba attılar. Sonra sinemaya gittik. beş tane silah, üç tane bomba, dört tane nükleer silah getirdik. Bir tane de çikolatamız vardı. Adam dedi ki çikolatayı alayım. Geri kalanlar kalsın size dedi. Bizi sinemaya öyle aldı. Lan o kadar tehlikeli alet var çantamda.
ne demeye çalıştığını anlamıyorum ve anlamak istemiyorum. Bu karartıya da girmek istemiyorum. <laughs> doksan altıyı da göstermek istiyorum ama gerizekalı kırk dokuz yapmıyor. Ne güzel bug'daydı, bug'dan çıkardı.
Oğlum adam selamun aleyküm yapıyor bize. <laughs> Kim öldürdü lan?
Size videonun
Ya durun da videoya devam edek ediyorum bir dakika. Ha doksan altıyı göstereceğim. Bakayım. Oo gitmiş ki. <laughs> doksan altıyı göstereceğim ve o da benim içimden geçecek. Evet ne kadar harika bir. Aa çanı çalayım mı lan?
Şu an devam etmiyor değil mi video?
Ediyor kanka.
Nasıl lan bak.
Ediyor ediyor.
Yani
Çanı çalacağım.
nasıl ediyor?
Hadi çan hayaletini çağıralım.
aha artık arkamızda hep çan hayalet gelecek.
Aa kanka bir achievement'ı daha tamamlamış oldum. Güzel.
Arşımınt mı?
Achievement. Hadi bir daha açalım.
Arşıment.
Kanka bu kalsın şimdilik.
Evreka.
Evreka. Evde kal. Evde kalın diyor Burak.
Ya. Hayır, Evreka buldum demek.
Oha ilk defa buraya giriyorum. Kimin odasıymış? beş yüz on üçün odası. Vay.
Oha, ilk defa beş yüz on üçü görüyorum. Bize selamun aleyküm yapmasın da.
Aa! Aa, doksan altı.
Selamun aleyküm.
doksan altıyı gördüm arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Eğer buna bakarsanız yanarsınız. Kendisi biraz utangaç.
Evet adam şimdi bize selamun aleyküm çekti.
Lan buraya daha yeni gelmiştim. Dur kapat. Koş. Run.
Kapıyı kırdı değil mi? Oğlum işe yarar.
Gelme. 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 Bence bakayım. Kank makinem eğer yuvarlak küçülüyorsa yandık demektir.
Oğlum küçülüyor.
Allah küçülüyor.
Düşünsene bu da bakta kalıyor.
Kanka bir şey diyeceğim. Aramızda bir cam veya zincir duvarı olsa öldürebiliyor mu?
Hayır.
Hiç denemedim.
<laughs> Oğlum niye öyle bir şey?
<laughs> Lütfen şarj aletini verir misin? Şarja takacağım.
Ya bırak bunun videoyla ne alakası?
Oğlum aynı <laughs> marka lan şarj.
Tamam dur ya. Susarsan susturur.
Sadece sizinki bir nokta üç ama benimki yüz yirmi sekiz gigabayt.
Ya oğlum! Vermeyeceğim bak. Sus yoksa vermeyeceğim.
Tamam tamam. Sustum. <laughs>
Anıl kapıyı kapatır mısın? Teşekkür ederim. Videoyu zar zor zor şartlarda. Gene çal. Aa kanka doksan altı çok yakında gösteriyor. Bak da, o dairenin içinde demek.
Selamun aleyküm yapsak yanımızda.
Şimdi bakmayacağım. Bakmayacağım.
Et bacağına bakarsak sıkıntı yok. Arkadaşlar o kirli bacaklarına bakarsak sıkıntı yok.
Oğlum ne kadar yakışıklı lan.
<laughs>
Anam kırk dokuz geliyor. Sesini duydum. Ateşiyor diyor. Ate
Ateş. Oğlum ateş Türkçe değil mi lan?
Ateşim varın Türkçe. <laughs> Kalk bizim Türkçe, o bizim İngilizcemizi kullan. Ateşiyor diyor. Yani ateşim var demek. <laughs>
<laughs> Aynen. Ateş you.
Bir dakika. doksan altıya
Hayır you der ya bir insan.
Fire you ne lan? O daha mantıksız. Bence farklı bir şekilde çevirmiş.
Ateş işte.
Ateşiyor daha mantıklı.
<laughs> Yarısı Türkçe yarısı İngilizce onun.
Çok garip bir oyun.
Oğlum şu an nereye gittiğimi ve videonun nereye ilerlediğini bilmiyorum ama bu videoyu hangi başlıkla da yükleyeceğim.
Kanka söyleyeyim, senin video on dakikalık oluyor ama.
Güzel.
<laughs> Güzel.
Paramı kopartacağım falan diyormuş.
Abi, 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 bari o telefonu ver.
Aa, on dakika değil, dokuz elli dokuz. Şarjı yüzde üç. İster misin?
Bakayım, bakayım.
Mehmet şarj aletini verirse şarjı takacağım.
Ya ver oğlum ya.
Ya dur bakayım.
Oğlum şarj ya.
Şarjına bakacağım. Şarjına bakmadım.
Selamun aleyküm yapsın sana şarjı.
Neyse arkadaşlar.
Tamam, selamun aleyküm.
Yavaş yavaş. Ano ben bundan nefret ediyor. Level dört kartım oldu bu arada. Master kart. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar ben de Mastercard çalışmıyor.
Bu ne lan? Örtü çekmişler. <laughs> Çek. Japon örtülerinden. Bak şuraya yetişebilir miyim lan? Ne oluyor lan?
Koşarsan.
Aa sıfır otuz beş konuşuyor. Lan ben seni özgür bırakmadım mı?
Ne diyor oğlum? Beni rahat, beni özgür mü bırak diyor.
Aa kanka sıfır otuz beşi gösterebileceğim mi lan? Ben bir bulmaya çalışayım.
Ben de video devam etmiyor.
Ediyor.
Nasıl?
Daha yeni açtım tamam. Arkadaşlar şu an sıfır otuz beşi bulduk. Keter.
Ama bu serbest bırakmış onu. Acaba içinde mi?
Bakacağım eğer ya belki kaydetmemişimdir. Belki oyunda bug olmuştur. Büyük ihtimalle serbest bırakmışımdır. Git.
E, az önce seslendi bize. Lütfen beni serbest bırak.
Kanka o değildir. Kanka böyle gazı açıp işkence edebiliyorduk.
Hakikaten be.
Öldürebiliyorduk. Ben özgür bıraktım. Kapıyı açtım. Kaçtı o da.
İyi misin lan sen?
Oğlum sıfır otuz. Bak şöyle kapıyı açtım.
Bizi öldürüyor muydu sıfır otuz beş?
Yok oğlum. Sadece tek hikayedeki anlamı şuraya diyordu ki beş yedi üç bir buranın numarası diyordu.
Hmm. E demek ki bize yardım ediyor.
beş yedi üç sayılır. Bana yeteri şey diyor.
Bu S C P sayılmaz.
Aa! Oğlum bu gerizekalı yapmışlar lan bunu.
<laughs>
Fake atıyor bu. Fake atıyor bu.
Nerede?
Niye böyle?
Niye böyle bir şey yaptı bu?
Oğlum bu fake atıyor. Ya şu aradan gidelim ya. Özetmiştir burası. Aha kank, bilgisayarı da göstereceğim lan videoda bakayım. Lan yetişmeyecek.